Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size öyle bir trigonometri sorusu seçtim ki sorunun içerisinde yok yok. Sinüs teoremi var, yarım açı formülleri var, oran orantı var, trigonometrik denklemler var. Yani arkadaşlar hemen hemen bütün trigonometriyi tekrar edebileceğimiz tarzda bir soru seçtim size. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi soruya geçmeden önce soruda kullanacağım kuralları sizinle paylaşmak istiyorum. Fakat arkadaşlar soruyu çözeceğim alanı tamamen dolduracağı için şöyle bir kağıt üzerinde formüllerimi vereyim size. İlk olarak arkadaşlar sinüs teoreminden bahsedeyim. Onun için bir üçgene ihtiyacım var. ABC üçgeni. ABC, A'nın karşısı A, B'nin karşısı B, C'nin karşısı da C olmak üzere. A açısına alfa açısı, B açısına beta, C açısına da teta açısı dersek arkadaşlar A bölü sinüs alfa eşittir B bölü sinüs beta, o da eşittir C bölü sinüs teta'dır. Birincisi bu. İkincisi ise yarım açı formüllerinden bahsedeyim hemen. Kosinüs 2x arkadaşlar 3 tane formülüm vardı. Bir tanesi kosinüs kare x eksi sinüs kare x'tir. Diğeri 1 eksi 2 sinüs kare x'tir. Bir diğeri de 2 kosinüs kare x eksi 1'dir arkadaşlar. Soruda hangisi işime yarayacaksa onu kullanacağım. Bir de oran orantıdan bahsedelim. Oran orantı da burada işimize yarayacak. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir E bölü F şeklinde verdiği zaman bunun bir K sabitine eşit olduğunu biliyoruz. Burada arkadaşlar payları ve paydaları kendi aralarında toplayıp çıkarırsanız yine sonucunuz K sabitine eşit olur dedik. Şöyle soruyu hızlandıracak birkaç kural daha vereyim. O da şu. Sinüs x ile kosinüs x'in karesini alırsanız bunun yerine arkadaşlar pratikten 1 artı sinüs 2x yazarsınız ki bunu açınca zaten bu gelecek, görürsünüz. Hemen arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle yapalım bir de sinüs 90 eksi x. Arkadaşlar sinüs 90 eksi x ne demektir? Birinci bölgeye düşer. 90'dan çıkardığım için isim değiştirir. Bunun yerine kosinüs x yazabilirim. Aynı şekilde kosinüs 90 eksi x yerine de ne yazabilirsiniz? Sinüs x yazabilirsiniz. Şimdi ben bu kuralları öğrendikten, bildikten sonra soruyu rahatlıkla çözebilirim. Bir ABC üçgeninde B açısı 90 artı C açısıymış. Ve arkadaşlar B artı C eşittir kök 2 çarpı A olduğuna göre MC kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar daha rahat görelim diye şöyle bir üçgen çizecek olursam. Burası arkadaşlar B açısı, burası A, burası da C olsun. Niye böyle bir şey çizdim? Bakın B açısı 90 artı C dediği için bu bir geniş açıdır. O zaman C açısına X derseniz B açısı da 90 artı X olacaktır. A açısı da arkadaşlar 90 eksi 2x olur. Bakın üçgenin iç açıları toplamı 180'e eşit olduğu için A açısı da 90 eksi 2x olacaktır. Şimdi arkadaşlar B'nin karşısını B olarak alacağım. A'nın karşısını A, C'nin karşısını da C olarak alırsam buradan sinüs teoremi uygularsanız şöyle oluyor. A bölü sinüs 90 eksi 2x Eşittir B bölü arkadaşlar sinüs 90 artı x. O da eşittir C bölü sinüs x oldu. Şimdi sinüs 90 eksi 2x yerine ne yazabilirsiniz? Kosinüs 2x yazabilirim. Sinüs 90 artı x yerine ne yazabilirim? Oraya da arkadaşlar kosinüs x yazarım. Bir de burayı biliyorum zaten. C bölü sinüs x olmuş oldu. Şimdi az önce gösterdiğim oran orantı mantığını kullanırsak, şuraya arkadaşlar sabit olarak düşünürsem, burayı k olarak düşünürsem, bir de bana b artı c'nin kök 2a olduğunu söylemiş ya. Şurada b ile c'yi toplasam, altta da sinüs x ile kosinüs x'i toplasam, yine bu ifadem a bölü kosinüs 2x eşit olmaz mı? Olur. O zaman şöyle düzenliyorum bakın. A bölü kosinüs 2x eşittir b artı c bölü kosinüs x artı sinüs x olmuş oldu. B artı c yerine ne yazabiliyorum? Kök 2 çarpı a yazabiliyorum. A'ları karşılıklı götürdüm mü? Götürdüm. İçler dışlar çarpımı yaparsam kosinüs x artı sinüs x eşittir kök 2 çarpı kosinüs 2x olmuş oldu. Şimdi şu kökten kurtulmak istiyorum. Her iki tarafın karesini alırsam, bunu biliyorsunuz az önce göstermiştim zaten. Kosinüs kare x artı sinüs kare x artı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'ten ne gelir? 1 artı sinüs 2x gelir. Buradan da arkadaşlar 2 çarpı kosinüs kare 2x gelmiş oldu. Şöyle yaptım bunu da şimdi. Şimdi arkadaşlar bu biri karşıya atarsam sinüs 2x eşittir 2 çarpı kosinüs kare 2x eksi 1 elde etmiş oldum. Bu neyin açılımı? Az önce gördük. Bu da kosinüsün yarım açı formülü değil midir? Eski haline getirirsem bunu sinüs 2x eşittir kosinüs 4x olmuş oldu ki arkadaşlar sinüs 2x kosinüs 4x. Sinüs 2x yerine şunu yazabilir miyiz? Kosinüs 90 eksi 2x yazabilirim. Bu da eşittir kosinüs 4x'miş. Arkadaşlar bu açılar birbirine eşit olmak zorundadır. Yani 90 eksi 2x eşittir 4x'ten, 90 eşittir 6x'ten x ne gelecektir? 15 gelecektir diyebiliriz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.